gündem medyadan iyi günler. Herkesin geldi geliyor ve bundan sonra ne gazetecilik ne sosyal medya deneyimimiz ne de ifade ve basın özgürlüğümüz eskisi gibi olamayacak dediği yasa teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündeminde. Yaygın medya ve iktidar çevreleri bunu bir dezenformasyon yasası olarak ambalajlıyorlar. Bunun üzerinden tanıtımını ve sunumunu yapıyorlar. Ancak basın meslek örgütleri, gazeteciler, sivil toplum kuruluş temsilcileri arasında yaygın kanı bunun bir sansür yasası olduğu yönünde Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda maddeler üzerinde görüşmeler devam ediyor. Elbette Ceren Sözeri ile birlikte öncelikli gündem maddemiz bu olacak ancak Ceren Ayağının Tozuyla kendi davasından katılıyor bu kayda. Ceren hoş geldin. Merhaba hocam. Ee, senin de aslında uzayıp giden ve en son yanılmıyorsam 1 Mart'a ertelenen bir e, davan söz konusu. Aslında orada e, yanılmıyorsam Serhat Albayrak gazetede yazdığım bir yazı nedeniyle yüklü bir miktarda tazminat talep ediyor seninle senden. Ve aslında bu dava bize mevcut hukuk sisteminin işleyişinde sansür yasası geçerse gazeteciler, bilim insanları, sivil toplum kuruluşu temsilcileri, hatta sıradan internet kullanıcıları ne ile karşılaşabilirler, ona dair de bir fikir veriyor. Kısaca aslında biliyorum çok konuşmayı sevmiyorsun bu dava hakkında ve süreç de ilerliyor ancak en azından bilgi vermek için Nereden nereye nasıl bir gelişme oldu ve şu an neyle yargılanıyorsun ve hangi suçla itham ediliyorsun? E, can, konuşmak istememem sebebi yani benden çok daha ağır şartlarda yargılanan tutuklu yargılanan gazeteci arkadaşlarımız var. Onun yanında daha önemsiz bir daha tali bir dava olduğu için e, şey yapıyorum yani çok konuşmaktan çekiniyorum ama e, hani aslında geldiğimiz nokta birazcık da bu sansür yasasının nerelere ulaşacağı konusunda da biraz fikri veriyor. Ben e, hatırlarsan eğer 2019 e, 31 Mart seçimleri sonrasında e, CHP'nin aslında Ekrem İmamoğlu'nun e, kazanmasının ardından yani daha sonra iptal edilen seçimlerin öncesinde hatta 31 Mart akşamı e, seyircilerimizde hatırlar bir veri akışı problemi olmuştu. 4 saat boyunca Anadolu Ajansı seçim sonuçlarını açıklayamamıştı. Dolayısıyla da hiç kimse haber alamamıştı. Ben aslında bunun kötü yönetimi daha doğrusu AKP'nin medya politikalarının kötü yönetilmesi konusunda bir yazı yazmıştım. Ve hatta o gecede işte bir takım sanlık görevlilerinin tutuklandığına dair falan da böyle bir takım dezenformasyon bugünkü şeyle tam bir anlamıyla dezenformasyon çünkü Sabah Gazetesi sonradan ve yazarı Hilal Katlan sonradan o Tweetlerini de geri çekmek durumunda kalmışlardı çünkü gerçek değildi. Bunları da içeren bir yazı yazmıştım. Fakat ilginç bir şekilde yani diğer gazeteci arkadaşlarımdan farklı olarak ben ticaret mahkemesinde yargılanıyorum. Dolayısıyla böyle bireysel savunma da yapamadığım için süreçte hiç de bilmiyorum yani ticaret mahkemesi. Daha önce böyle bir işim param vesaire olmadığı için yargılanmamıştım. Ee, ve 2019'da dan itibaren yani yazı yazıldı. Sen bir zaman, medya grubunun saygınlığını zedelemekle mi suçlanıyorsun? Ben ve Evrensel Gazetesi ayrıca yani hani hem benden yüklü bir tazminat hem de Evrensel Gazetesi'nden yüklü bir tazminat e, istiyor. Davalı olan, davacı olan pardon e, Serhat Albayrak. Ee, ve ben ticaret albayran ticari itibarını zehirle şey zedelediğim e, iddiasıyla yargılanıyorum. Yani işin Tuhaf tarafı tabii bu bir medya patronu sahibi her türlü eleştiriye açık sahibi değil yöneticisi ama her türlü eleştiriye açık olması gerekirken yani medyanın esas işi eleştiri olması gerekirken e, yani ve konu aslında Anadolu Ajansı iken e, birden biri kendi üzerine alınarak Serhat Albayrak e, dava açtı ve işte 8. duruşmaya doğru gidiyoruz. 4 senedir yani 1 Mart'ta ertelendi e, duruşma. bir e, 1 Mart'ta işte ben yazıyı 7 Nisan 2019'da yazmıştım. Neredeyse 4 yıldır bu davadan yargılanıyor olacağım. E, bunu hani uluslararası örgütler, gazetecilik örgütleri bir slap davası olarak adlandırıyorlar. Birazcık aslında eee caydırma yani bu tür konularda yazmama yani bir anlamda para cezalarıyla susturma şeyi e, yöntemi bu. E, ama bunun ötesinde e, yani bir birincisi caydırma deyince aslında işte bu dezenformasyon yasasına e, geliyoruz. Yani e, birincisi hadi diyelim ki şey olmasa bile doğrudan bir ceza olmasa bile veya işte ne bileyim e, dezenformasyon yasası Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda görüşülmeye başlandı. E, oradaki ifadelerle yani en çok tartışılan 29. maddede işte halkı şeye e, endişeye korkuya sevk etmek gibi bir takım önler, önlemler aldıklarını söyleseler bile. E, bunu görüşünü görüyoruz ki aslında Hani bırak doğrudan iktidar olanları yani doğrudan ülkeyi yöneten işte ne bileyim bakanlar, cumhurbaşkanı vesaire e, onun dışında, onun çevresinde bulunan yani medya patronu ya da medya yöneticisi konumunda olan insanlar dahi e, böyle bir şeyden hani kendilerine yönelik en ufak bir eleştiriyi e, bu kapsamda değerlendirip e, bu, bu şekilde kullanabiliyorlar. Zaten aslında e, sadece bu değil daha önce de yazmış olduğum yani bir benim ve başka gazetecilerin yazdıkları yazılar zaten internet sitelerinden içerik engellemesiyle karşı karşıya kalıyorlardı. Şimdi de aslında bunun daha da ötesi bir hapis cezası ile tehdit ediliyorlar. Dolayısıyla bir şey yazıp çizmenin giderek güçleştiği, o yüzden zaten adına sansür yasası diyoruz. Caydırmanın daha kolaylaştığı bir riskle karşı karşıyayız. 2019 seçimlerine e, vurgu yaptın zira senin birinci turla, birinci seçimle sonra yinelenen ikinci seçim arasındaki e, ilk seçime dair gözlemlerin söz konusuydu. Hatırlarsın o dönem... Çünkü çaldılar fırtınası esmişti. İktidar, iktidara yakın isimler ve hatta o dönem işte Büyükşehir Belediye Başkan adayı olan eski başbakan Sayın Binali Yıldırım tarafından. Çünkü çaldılar ve asla altı doldurulamayan bir söylem olarak kaldı. Ve aslında literatürde herhalde evrensel literatürde dezenformasyon ya da belki işte bilgi düzensizliği nedir? Bu bir kampanya haline nasıl dönüştürülür diye bir ee, sağlam örnek aransa Türkiye örneği olarak bu çaldılar çünkü çaldılar kampanyası e, gösterilebilirdi ama benim bildiğim kadarıyla herhangi bir dava e, açılmadı soruşturma yürütüldü mü bir suç duyurusu üzerinden onu da bilmiyorum ama dezenformasyon yasasının ne yönde işleyeceğini yani tek yöne dönük bir silah olarak işleyeceğine dair de önemli bir gösterge sanırım değil mi? Evet Can aynı şey e, hani bugün konuşacaklarımız arasında da var. E, i̇şte bu CHP'nin daha doğrusu CHP'nin gazetecisi denilen işte Mersin'deki e, bir polisin katledilmesiyle ilgili haberlerde de ortaya çıkan e, şeyler bunlar. E, yani iktidar gazetecileri e, hani bundan özellikle çözüm süreci zamanında e, çok çok daha e, net bir şekilde e, örneğin işte PKK'yı savunan Öcalan'ı savunan tweetler atmış olmalarına rağmen bunların hiçbirisi herhangi bir ceza konusu olmuyor. Yani aslında o konuya geçtiğimiz zaman birkaç da örnek Hı -hı. de vermek isterim ama Hı -hı. yani bu bir hep tek taraflı işliyor ve ben şöyle de bir öngörüde bulunuyorum. Şimdi hani bu kadar tepki var en azından toplumda veya gazetecilik örgütleri buna tepki gösteriyorlar. Bilmiyorum muhalefet partileri sen ne düşünüyorsun? Yeteri kadar bir baskı uyguluyorlar mı meclis üzerinde? En azından Kılıçdaroğlu bunu anayasa mahkemesine götüreceğini söyledi bu yasayı. Mücadeleye devam edeceklerini söylediler. Ama yani benim tahminim tıpkı geçmişte olduğu gibi öncelikli olarak hani bunun aslında şeyle ilgisi olmadığını yani aslında yani büyük bir risk olmadığını, yalnızca dezenformasyonun önlenmesi için bir önlem olduğuna dair. Fethi Yıldız biliyorsun ilk, ilk iki maddesi geçti. Fethi Yıldız orada bir e, konuşma yapıyor. E, bu yasanın aslında altında birinci imzası Asla olan. olan kişi evet. MHP milletvekili Fethi Yıldız diyor ki ifade özgürlüğü mutlak bir hak niteliğinde değildir diye bir açıklama yapıyor. Yani dolayısıyla aslında bize bu yasayı hazırlayanların e, neyle yani hangi düşünce zihniyetlerini ortaya koyan bir şey yani önemli olan güvenliktir diyor. Önemli olan güvenlikleri çekince de biz kimin güvenliği olduğu konusunu da e, sorma ihtiyacı duyuyoruz. Yani <laughs> Biraz da bu konu sanki hep gazetecilik evrenini ilgilendiriyormuş gibi ele alındı veya böyle yansıtıldı ama konuyu yakından bilenler bu yasa teklifinin güncel pratikte nerelere varabileceğine dair fikir yürüten hukukçular özellikle ısrarla altını çizdiler ki bu sadece gazetecileri ya da haber alma hakkını engelleyen bir yasa paketi değil. Özellikle 29. madde işte sen de dedin. Halk arasında endişe, korku veya panik yaratmak amacıyla ülkenin iç ve dış güvenliği, kamu düzeni ve genel sağlığı ile ilgili gerçeğe aykırı bir bilgiyi kamu barışını bozmaya elverişli şekilde alenen yayan kimse herhangi birimiz olabilir. İlginç bir e, tweet vardı ve e, bence oldukça önemliydi. Profesör Doktor Naci Görüş sabah saatlerinde bir tweet atmıştı. O şöyle diyordu: böyle bir yasa özellikle yer bilimci bilim insanları için son derece tehlikeli diyordu. Mesela o kendi zaviyesinden yasayı bu şekilde okuyordu. Çünkü yer bilimci bilim insanları özellikle depremle ilgili uyarı ve öngörüleri çoğu kez kimi çevrelerce korkutucu ve panikletici olarak algılanıyor diye devam etmiş. Üstelik bilim insanlarının uyarılarını somut olarak kanıtlaması da mümkün değil. Yani şu gün, şu saatte, şu şiddette bir deprem olacak, üfürükçüler dışında ya da sahte bilimciler dışında kimse söyleyemiyor gerçekten gerçek bilim insanları. Ve şöyle devam ediyor Naci Görür. Bu yasayı çıkartmak isteyenler umarım işin bu yönünü düşünmüşlerdir. Unutmayın ki 99-17 Ağustos depreminden sonra düzceye dikkat edin diye 3 ay önceden bağıran bilim insanları bir bakıma bu kentin depreme gafil avlanmasını önlemiş ve binlerce can kurtarmışlardır. Çıkacak bu yasayda bazı kötü niyetli ve bilim dışı zihniyetler halkı korku ve paniğe sevk ediyorlar diye bilim insanlarını hapse göndermek isteyebilirler. Bu bir yer bilimcinin açıkçası seslenişiydi. Herhangi bir akademik tez, herhangi bir bilimsel makale yeri geldiğinde iktidar tarafından açıklanan resmi hakikat çerçevesinin dışında bazı savlar ve bazı sorgulayıcı unsurlar içeriyorsa doğrudan dezenformasyon yapıyor diye bir de işte bir grup troll kampanyasıyla Soslanırsa bu veya işte iktidar medyası tarafından birkaç kez haber köşelerine ya da manşetlere konu edilirse halkı da paniğe ve korkuya sevk ediyor diye gayet güzel soruşturma konusu yapılabilir ve hakikaten herkes gerek yıldırmak için gerek ibret olsun diye hapis cezaları ya da işte paraya çevrilen cezalarla karşılaşabilir. Belki de bunu biraz daha toplumsal çerçevede aslında nasıl bir koşullarda seçime gideceğimizin bir e, söylemi olarak da görmek gerekiyor. Çünkü sen Anayasa Mahkemesine başvurulabileceğini söyledin. CHP lideri, ana muhalefet partisi lideri tarafından ama zaten seçim 8 ay sonra. Yani e, geç gelen adalet adalet olmuyor denir ya çoğu zaman. Yani e, seçim ortamında eğer bazı internet sayfaları çoktan kapatılmış. Bazı gazeteciler hapis cezalarıyla susturulmuş. Bazı televizyon kanalları e, ile yayın yapamaz hale getirildiyse, senin 2019 seçimlerinde yazdığın gibi e, resmi ajanslar e, bir şekilde sandıktan veriyi aktaramazsa nasıl bir bilgi ortamında biz bu kritik Cumhuriyet'in 100. yıl seçimlerinde olacağız açıkçası ürkütücü bir tablo ortaya çıkıyor. Ne dersin? Evet Can ben aslında bunu özellikle de son zamanlarda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın söylemlerinde giderek artan şekilde örneğin işte seçmen yaşını, seçme yaşını 18'e biz indirdik gibi, ne yazarı ne bileyim işte Abdülhamit'le ilgili şeyler gibi. Kısaca aslında ya da işte ne bileyim hani bir şehre gidip Van 100. Yıl Üniversitesi'ni biz açtık dediği gibi. Bu söylemlerin bir taraftan da aslında hani göstere gösteri arttığı, yanlışlanabilir şeylerin göstere göstere arttı ama bir taraftan da dezenformasyon yasası gibi bir sansür yasasının alelacele, gündeme sokulması, meclis gündemine sokulmasını bir taraftan bir cüret yani aslında topluma karşı bir meydan okuma veya hakikate karşı bir meydan okuma olarak adlandırıyorum. Naci Gör'ün mümkün olduğu kadar güncel siyasetten kaçınan bir örnek de kendi alanından vermiş ama aynı şey bizim için de geçerli E, Sonuçta ikimiz de üniversitede akademisyeniz. Yani hani ben kendi adıma yıllardır ifade özgürlüğü üzerine çalışıyorum. Basın özgürlüğü üzerine çalışıyorum. Ve dolayısıyla bunun karşılığında diyoruz ki biz bu sansür yasası toplumu nefessiz bırakacak. Bu ortamda basın özgür olmayacak. Şimdi bu da böyle bir hakikat e, bükmesi içerisinde e, toplumu endişeye, korkuya ve paniğe sevk etmek saikiyle söylenmiş sözler olarak bir kere bir saik lafı orada geçince e, kimin niyetinin ne olduğunu kim belirleyecek e, konusu ortaya çıkıyor e, bir niyet okuma yani yargıya bir niyet okuma Alanı açıyor bu yasa. İkincisi de daha da ilginç olanı, mesela bunun bir örgüt faaliyeti çerçevesindeyse, mesela biz bir gazetecilik örgütüne dahilsek ve bu sansür yasasının aslında toplumu ...çok ciddi şekilde etkileyeceğini, ifade özgürlüğünü kısıtlayacağını düşünüyorsak... E, ...evet örgütlü bir şekilde mi bu mücadeleyi veriyoruz? E, keşke daha örgütlü bir şekilde verebilsek ama evet örgütlü bir şekilde veriyoruz. Dolayısıyla bu da bizim e, cezamızı arttıran bir unsur olarak ortaya çıkıyor. Çok, somut Çok yazarlı örnek... makaleler örgüte sayılır mı ne dersin? <laughs> Tabii olabilir yani ikimiz de belki bir örgüt olarak e, düzenli faaliyet gösteriyordu da sayılabiliriz yani. Şimdi dezenformasyondan o kadar çok bahsediyoruz ama bir yandan da dezenformasyonun şiddeti de seçim yaklaştıkça artıyor. Aynen başka şeylerin şiddeti gibi yani örneğin toplumsal olaylara protesto gösterilerine müdahalenin fiziksel şiddeti gibi ki adliye önünde yaşananları cumartesi insanların Duruşması sırasında ve bugün de aynı oldu. şey vardı açıkçası Hı -hı. araya girdim ama bugün de e, kadın cinayetlerini e, önleme platformunun kapatma davası vardı oraya Hı -hı. kadınlar destek için Çağlayan Adliyesinin önüne gelmişlerdi yine çok sayıda benim gördüğüm kadarıyla herhangi bir e, şey müdahale olmadı ama e, hani görmen gerekirdi gerçekten Çağlayan Adliyesinin önünü e, da çok küçücük bir alan tanınmış yani oradaki hak savunucularına e, geri kalan yani sanki orada bir şey yakalanmış gibi e, her taraf polis doluydu. E, yani çok ciddi bir e, baskı da e, görünür şekilde Çağlayan Adliyesi'nin önünde e, mevcuttu. Hı hı. E, i̇şte şiddete artan mevzulardan bir tanesi de dezenformasyon diyoruz. Bu bizi bir diğer başlığımıza götürüyor. O da Mersin'deki polis evine e, düzenlenen PKK'nın saldırısı. Ve o saldırıda işte iki kadın öldürülüyor ve onlardan bir tanesinin Zozan Tolan Kod adlı Dilşah Ercan olduğu açıklanıyor resmi kaynaklar tarafından. Ve bu ismin Cumhuriyet Halk Partisi'nin 9 yıl önceki 2013'teki tutuklu gazeteciler raporunda azadiya Velat muhabiri olarak yer aldığı tespiti yapılıyor. Oldukça hızlı bir biçimde bu bilgi açığa çıkıyor. Bunun ötesinde çeşitli stüdyolarda işte Yeni şafan çektiği bir video vardı işte ve ardından CHP'nin gazetecileri polisi şehit etti şeklinde oldukça kapsamlı, geniş kapsamlı bir kampanya başlatılıyor. Bir dezenformasyon kampanyası başlatılıyor. Çünkü bir süre sonra aslında saldırıya katılan isimlerden birinin Dişa Ercan olmadığını PKK'da açıklıyor. Polis bulgularında da parmak izi eşleştirmesinde bunun Dişa Ercan olmadığı ortaya çıkıyor. Ama işte Akşam Gazetesi, Aydınlık, milat Sabah, Türk Gün Türkiye, Yeni Akit, Yeni Şafak, A Haber internetteki troller bu bilgilerin açığa çıkmasına rağmen e, Cumhuriyet Halk Partisi ile PKK arasındaki e, bu çerçevedeki sanal bağı e, adeta gerçekmiş gibi yaygınlaştırmaya devam ediyorlar daha önceki seçimler öncesinde bu ölçüde e, bir kampanya henüz görmemiştik ne dersin Evet yani hani bir an önce bir açıklama yapması ve o gece hemen Süleyman Soylu'nun Mersin'e hareket etmesi ve bilgiyi bir an önce şey yapması, yayması. Mesela biz bu hızı mesela 2015'te 10 Ekim katliamında şey yapamamıştık, görememiştik. O Gerçi zaman... ortada özür dilerim belki kendimi tekzip edeceğim de bir kokteyli terör örgütü tanımlaması gelmişti hatırlar mısın? Yani... Evet bir ucunda PKK, DAEŞ, KPC, IŞİD, işte resmi yetkililerin de işiyle DAEŞ ya da DAEŞ, bir kokteyl terör örgütü var diye bir kamuoyu 2-3 gün meşgul edilmişti ve tabii ki altından somut bir şey çıkmamıştı. Evet çok uzun zaman sonra e, ve yine gazetecilerin ısrarlı takibi sonrasında hatta gazeteciler bu e, haberleri yaptıkları için de yargılandılar. 2010'da 104 kişinin Ankara'nın ortasında e, öldürüldüğü bir şeyde e, örgütün bulunabilmesi e, böyle çok uzun zaman aldığı halde veya güvenlik önlemleri burada e, neredeyse hemen arkasından bir isim ortaya çıkıyor ve o isim e, tabii ki hani daha önce süre Süleyman Soylu'nun işte ayakkabı numaralarına kadar biliyoruz vesaire ya da işte şu kadar kaldı bir sayaç gibi e, hani ölen insanları saydığı için e, burada bir aslında kendisine dair bir güven şeyi üzerinden, e, haberler yapılmaya başlanıyor ve çok kısa süre sonra da bu yalanlanıyor. işte o yüzden diyorum AKP'nin hakikatle savaşı diye. Yani bir hakikatin kendisi bir şekilde hani er geç ortaya çıkar ya burada bir şekilde çok çabuk ortaya çıktı. Çünkü e, yani en işte PKK açıklama yaptı ardından Dişa Ercan bir video yayınladı. Buna rağmen e, şeyde çıkıp e, önemli olan Hani kaynakla e, haber kaynağıyla hani Süleyman Soylu ile Kandil arasında bir seçim yapmak e, üzerine yazılar okuduk biz e, şeyde hükümet gazetelerinde. Hmm. Yani siz nasıl o kaynağa güvenirsiniz diye. Oysa yani kaynağın ne olduğu değil hakikatin ne olduğudur önemli olan ve gazeteci bunun peşine düşer kimden e, aldığı haberi yani eğer o da o kaynakta yanlış söylüyorsa o zaman yine gazeteciyi sorumlu tutarız doğru araştırmadığı için. Oysa iki kaynağında verilerini ortaya koymuşken hayır o kaynağı kullanamazsın demek aslında yine bugünkü dezenformasyon yasasıyla e, bağdaştırılabilecek bir şey. Bir de nasıl e, şey yapılabileceği eğip bükülebileceği konusunda 2010 yılında Hilal Kaplan e, Twitter'da şöyle bir şey yazıyor. E, diyor Devlet Jiteme e, terör örgütü desin. Kürtlerden de PKK'ya terör örgütü demesini bekleyebiliriz diye bir tweet atıyor. Şimdi bu tweet'i sen ya da ben atsaydık ister 2010'da ister ne bileyim 1990'larda ne kadar geriye gidilebilirse yani gerçi hayatımızda Twitter yoktu ama yani böyle bir cümleyi sarf etmiş olsak üzerinden 20 yıl geçse bu bizim önümüze bir şekilde gelir ve bundan yargılanırdık. E, ve fakat e, hiçbir şey olmuyor. Ben buradan hani Hilal Kaplan'ın e, bundan yargılanması gerektiğini söylemiyorum ama bir hani e, şeyden bahsediyorum. Bu bir hani e, farklı farklı tutumlardan bahsediyorum. Bunu yazabilmiş bir gazeteci TRT'nin yönetim kurulunda yer alabilir. E, Cumhurbaşkanı ile beraber uçak seyahatlerini yani dış gezilere gidip bunun haberini yapabiliyorken e, 2013 yılında ki Dilşah Ercan'ın kendi şeyinde de evet o zaman gazeteciydim ondan sonra gazeteciliği bırakıp e, örgüte katıldım diye bir ifadesi var. Kimse kimsenin geleceğine e, kefil olabilecek durumda değil. Bugün çok güvendiğiniz bir insan. İşte e, hani Rus e, Büyükelçisini öldüren polis gibi e, yani o da polisti e, veya en son bu onu Şener'i öldüren e, kamu görevlileri gibi yani bir şey yapamıyorsak eğer insanların geleceğine dair hangi suçları işleyebilecekleri veya neler yapabilecekleri, ne tür değişebilecekleri konusundaki burada iktidar gazetecilerinin de söylem değişikliği konusunda yargılayabiliriz gayet. dolayısıyla bunun üzerine atlamak ve CHP'nin gazetecisi diye e, bunu bu aslında bir nevi kan, yapmak istedikleri kampanyanın açığa çıkmasının ardından e, ortaya çıkan bir feveran. Hı hı. Ee, bir de şu boyutu var tabi galiba meclisteki siyasetçiler ya da işte dokunulmazlığı e, olan isimler tam olarak dezenformasyon yasasının nereye varacağını ne kadar iyi hesaplıyorlar bundan çok emin değilim. Çünkü kendileri dokunulmazlıkları olduğu için birçok konuda soruşturmadan muaf olacaklar. Ancak onların açıklamalarını paylaşan gazeteciler, haberleştiren gazeteciler ve paylaşan internet kullanıcıları bu dokunulmazlığa sahip değiller ve bir süre sonra çok ciddi bir sansürden ziyade bir otosansür dişlisi e, hakikati çarkları arasında ezerek işlemeye başlayacak gibi gözüküyor. Yani biz bedel ödedik daha fazlasını ödemeye hazırız gibi söylemlerle başa çıkılabilecek bir süreç söz konusu değil önümüzdeki günlerde. E, bakalım nereye varacak? Hep beraber göreceğiz. E, meclis Genel Kurulu'nda görüşmeler devam edecek. 29. madde işte bizim haftalardır ve bu programda da altını çizerek konuştuğumuz madde ancak örneğin gazeteciliğin tanımını basın ilan kurumu ve basın ilan kurumunun e, basın ahlak e, ilkelerine emanet eden daha tartışmalı başka maddeleri de var onları konuşamıyoruz dahi e, ve fakat e, gözüken o ki mevcut parlamento yapısında bu 29. maddenin de olduğu gibi korunup geçmemesi önünde bir sebep yok galiba. Önümüzdeki programlarda biz bunları nasıl konuşacağız? Önümüzdeki programlarda acaba biz de bu 29. madde çerçevesinde 1 ila 3 yılla yargılanan insanlar kervanı arasına girer miyiz? Açıkçası bu soruya net bir biçimde hayır diyemiyor insan değil mi? Tabii ki. Yani e, zaten önce yavaş yavaş başlıyor bu tür e, basın özgürlüğünü engelleme girişimleri. Önce bir kişi, hani böyle daha az ee, ona ses çıkart iki kişi üç kişi tıpkı Cumhurbaşkanı'nın hakaret davalarında olduğu gibi sonra bir bakacağız binlerce kişi e, dezenformasyon yasasının ihlal nedeniyle e, mahkemelerde e, şey yapıyor sürünüyor e, gerçekten hani çağlayan Adliyesi veya diğer adliyelerde sürünüyorsunuz. böyle. Evet şey. o binlerce kişi sürünüyor olabilir doğru ama onların e, örnek gösterilmesiyle beraber Yüz binlerce kişinin de susacağını ve hakikate e, arkasını dönmese bile başına eğeceğini e, öngörmek mevcut medya düzenine bakınca güç değil galiba. Ceren Söze çok teşekkürler. Herkese teşekkürler. E, i̇yi günler ve ardından iyi hafta sonları. Ya.